İyi akşamlar. Eve geldim ben. Her zamanki hafta içi rutiniyle. Yemek yapıyorum. Kuru fasulyem vardı biliyorsunuz. Biliyorsunuz söylemiştim hani. Hafta sonu yapmıştım ama abimler yemek yemediler. Dün onu yedik. Bugün de şimdi kabak yapıyorum. Kıymalı kabak. Yani kabak kalye galiba adı ama ben kıymalı kabak yemeği diyorum. Böyle köy kabağı almıştık hafta sonu. Yine bu bizim turşuluk salatalıkları aldığımız yerden. Çok güzel. Bayağı da almış hani ne kadar varsa. Sanırım 2,5-3 kilo kadar vardı. Hani bayağı yarısını doğradığım halde hala yine 1 kilo kadar var. Bunu ne yaparım bilmiyorum. Şimdi yemeğimi pişiriyorum. Ondan sonra da bir makarna yaparım yanına. Bu kadar. Başka da bir şey yapmayız. Bir şey yaparsak da yine görüşürüz zaten. Kızlar yemeğimi koydum. Şimdi makarna suyumu da koydum. Yemeğim pişerken hafta sonu yine şöyle patlıcan aldım. 5 yok, 5 yok ya. Ne bileyim şöyle 2 poşet işte.
2,5 kilo falan diyor.
Şöyle şöyle küçük küçük, yine bu da köy patlıcanı. Bunları soyacağım. Kızartmaya başlayacağım. Birazını buzluğa atacağım. Birazını işte yemeklik ayıracağım. Onu yapalım birlikte dedim.
Kızlar, ben patlıcanlarımı kızarttım. Bir tane çok büyük vardı. Onu da böyle küçük küçük doğradım. Dolapta da son şu kadarcık bir domatesim vardı buzlukta. Onu da böyle üzerine sarımsağını attım. Rendeledim. Tabii ama daha buzluk çözülmemiş. O burada yumuşasın. Üzerine bunları koyacağım. Kabağım pişti. Misler gibi oldu. Şöyle göstereyim. Gösteremem çünkü görmüyorsunuz. Şöyle yapayım. Şimdi dereotumu doğradım. Kabağımın üzerine döküyorum. Şöyle.
Ben çok seviyorum ama evde çok sevilmediği için çok fazla yapamıyorum maalesef.
Benim kabakla aram iyi değil yani. Yemeğin tadını sevmiyorum ama kabakla aram iyi değil.
Bu çok güzel oluyor. Neyse artık yapacak bir şey bulamıyorum.
Yapısı bir değişik geliyor ama tadı güzel.
Daha yapacak yemek olmayınca dedim valla yapacağım artık yani.
Eline sağlık aşkım, sen yaparsan ben yemez miyim?
Oy. Oy yarabbim ne isteyecek acaba? <laughs>
Ya aşk olsun ya.
Makarnam da olmuş. Bunu da süzeyim. Kızlar şimdi makarnamı da yapıyorum. Ondan sonra yemek yiyeceğiz Allah'ın izniyle. Saat şu an 8.30 oldu.
9.
Şaka.
31, yani 31 geçiyor çünkü.
Aman yok canım. Ondan bir şey olmaz.
Çınar. Anne buraya bak buraya.
Al. Kız açlıktan elim ayağım dolaştı birbirine. Ama neyse şu patlıcanları kızarttığım iyi oldu.
Anne Çınar telefonun üstüne full su dökmüş böyle. Üstüne full su dökmüş, yere full su dökmüş.
Şaka. İyi oluyor şöyle tam anlamıyla oturmadan işlerimi yapınca. Çünkü oturduğum zaman daha da kalkmak çok zor geliyor. O yüzden yemek olurken işte patlıcanlarımı da kızartmış oldum. Çınar sana makarna vereyim mi aşkım? Çınar'a biraz yağlamadan vereyim, seviyor o. Al bak sana mama yaptım. Al anneciğim. Çınar onu bırak. Bak sana mama yaptım ben. Ha, bu arada ben buna fesleğen katmayı çok seviyorum. Ailece çok seviyoruz. Taze fesleğen değil tabii. Kuru fesleğen katıyorum. Fesleğenim de çok az kalmış. Oh, mis gibi kokuyor. Ah babama. Sen buralarda olsaydın da ben bu saatlere kadar yemek yapar mıydım? <laughs> Makarnanın nereye gittiğini gördünüz mü? Bu saatte çayımızı içiyor olmaz mıydık?
Çınar mama, ben sana mama koydum oraya anneciğim. Onu yeme lütfen. Aman be, her tarafa döktüm ha. Acele ediyorum ya artık. İnsanın eli ayağına dolaşıyor. Şimdi bunun kapağını nereye koyduk? Buradaymış. Buradaymış Çınar. Altını kısayım. Şunu da bir karıştırayım. Ah deme lütfen. Ne istiyorsun söyle bak, ben sana mama koydum Çınar. Al anneciğim. Sen onu görmemiştin galiba. Yoksa sen onu bayıla bayıla yerdin. Şu da korkuyorum, Allah korusun, kaynar ya. Patlıcanlarım da kızardı. Attım bunun içine. Domateslerim de erimiş. Şöyle bir iki tur dönsünler. Bu da hazır. Hatta altını ağzını açık bırakayım, suyunu çeksin biraz. Sofrayı hazırlayınca görüşürüz. Ablaları bakın, benim paşam burada ne yapıyor? Çok mu güzelmiş? Çok mu güzelmiş? Çok mu güzelmiş? Beğendin mi? Çok mu güzelmiş? <laughs> Yerim seni. Nasıl olmuş Çınar? Çınar nasıl olmuş anne? Mis mis, çok güzel olmuş. <laughs> Ağzından düştü ya oğlum. Çınar, ablalara bir şey söyleyecek misin? Çınar, ablalara bir şey söylemek ister misin? Ablalar. Ablalar. Çınar size bay bay yapacakmış. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Çınar.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Çınar bir de kötü bakar mısın anneciğim? Bir kötü bak. Bir sinirli bak bakayım bir. Çınar. Çınar seni hiç umursamıyorum der gibi bakıyor şu anda. Nyam nyam nyam. Çınar. Bak ama. Bana kötü bakmanı istiyorum. O kadar güzel kötü bakıyor ki. Çınar.
Yum yum. Neyse, beni rahatsız etme diyor. Şu an o çok mutlu. <laughs> Oy ben seni yerim hiç. Yağ yok, tuzu yok annem. Sen onu nasıl bu kadar çok severek yiyorsun ya? Kızlar, kabak yemeğim böyle oldu. Gerçekten efsane gözüküyor. Ben çok seviyorum en azından. Bu patlıcanım. Bu da makarnam. Bize afiyet olsun. Ha, bu arada şeyi de göstereyim size. Karnıyarıklarım da burada kızardı. Bunu ben yarına kadar üzerine peçete koyup süzdüreceğim. Ondan sonra da dolaplamaya hazır olacak. Afiyet olsun. Defne bir de o bakışı yaptır onu.
Çınar. Çınar. Çınar kötü bak. Kötü bak değil.
Ya nasıl sarılıyor ablasına ya.
Beni incek olarak kullan. Anne.
Kızlar, nihayet mutfak işim bitti ve kendime artık günün sonunda bir yorgunluk çayı koydum. Mutfağı toparladım, gördünüz zaten. Hemen şöyle bir yerleri aldım. Ondan sonracığıma çöpümü yıkadım banyoda. Sonra da bugünlük benden bu kadar yani. Daha başka bir şey yapmayacağım. Daha ne yapayım değil mi? Bu kadın işten gelmiş, yemeğini yapmış, kışlığını yapmış, temizliğini yapmış. Yani bu kızartma olduğu için fazlasıyla hani çok 3 kiloya yakın patlıcan kızarttım çünkü her taraf yağ içinde oluyor. O yüzden biraz uzun sürdü. Umarım sıkılmamışsınızdır. Şimdi birazcık dinlenmeye ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. İnşallah öyledir. Bir çay içeceğim. Sonra da bunu da göstereceğim. Tabii ki en sevdiğim çikolata kahve dünyasının gofriki. İnanılır gibi değil ama bugün BİM'e gelmişti. O yüzden şimdi kendime çay ve çikolata eşliğinde bir ziyafet çekeceğim.
Ziyafete bak.
Bugün <laughs> ya sen niye sürekli arkadan bıdır bıdır konuşuyorsun ya?
Hayır, ziyafete bak ya.
<laughs> Evet, ziyafet bence.
İnsan şöyle.
Allah. <laughs> Sürekli ben bir şey diyorum, arkamdan bir şey söylüyor. Nasıl bir çok zor şartlar altında çalışıyorum. <laughs> Hadi gel beraber veda yapalım o zaman. <laughs> Ya adamı böyle sustururlar işte.
Tamam hayatım, Allah kolaylık versin sana.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar olsun. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz yine. Hoşça kalın.